Fifi pembe tüylerini severdi ama daha da pembe olmak isterdi. Peli ve Lale onun en iyi arkadaşlarıydı. Bir gün hepsi kuaför salonuna gitmeye karar verdiler. "Harikalar yaratacağız," diye cıvıldadı Fifi. Peli, "Ben yeni bir gaga parlaklığı denemek istiyorum," dedi. Lale ise "Sadece hafif bir tüy kesimi," diye ekledi. Tüylü güzellik salonu pırıl pırıldı. İçeri girdiklerinde kuaför papağan onları karşıladı. Kuaför papağan sordu. "Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?" Fifi hemen öne atıldı. Fifi heyecanla, "Benim tüylerime biraz daha pembe tonu ve parıltı istiyorum," diye fısıldadı. Kuaför papağan nazikçe Fifi'nin tüylerine pembe parıltı püskürttü. Pırıl pırıl parladılar. Peli'nin gagası yeni parlaklığıyla ışıl ışıldı. Lale'nin tüyleri ise şimdi daha hacimli ve zarifti. Fifi aynada kendini gördü ve heyecanla "Pembe hayalim gerçek oldu," diye cıvıldadı. Çok mutluydu. Arkadaşlar evlerine dönerken Fifi şimdiye kadarki en pembe ve en mutlu flamingo olarak kanat çırptı.